Bahçeden topladığımız
Bir dakika, şu kalınları seçeceğiz. Ben seçeyim.
salatalıklarımızda yaz turşusu kuracağız. Kendi yetiştirdiğimiz salatalıkla. Değil mi Melike?
Evet, babam bugün toplamış.
Yola çıkmadan bunu da hazırlayalım. Şöyle.
Bir tane de acur. <laughs> Maşallahı var.
Bir tane de acurumuz var. Acurumuz zaten maşallahı var.
Salatalıklar çok güzel ama ya, baksana. Narin narin hepsi.
Evet.
Bu tabii öyle yazın yemek için, kışın ayrı kuruyoruz bayağı bir fazla.
Biz turşucu bir aile olduğumuz için
Şimdilik. Geçen sene annemle 30 bidon kurmuştuk ve yetişmedi. Hala yaz turşusu da 10 bidona yakın kurdu annem.
tabi böyle irilerimiz de var.
Onları cacık.
Bunları cacık yemeklerde, kahvaltıda yemek üzere ayırıyoruz.
Salata. Şimdilik şu inceleri ayırdım. Yetmezse kalınlardan ekleyeceğiz mecbur.
Tabii ki.
Tamam. Bunları yıkayacağız.
Bahçeden bir video gelmez mi Melike?
Ne gelmez mi?
Bahçeden böyle bir video, böyle toplayışta sularken.
Yani onu sen gidersen çekebilirsin. Ben pek imkanım yok çocuklarla.
Değil mi? Hem orada bir yemek. Bahçede topladığımız arıları çekeriz.
Aynen. Güzel olur.
Güzel bir video oluşur.
Bal üretiyorsunuz arada bu arada. Yani tabii kendimiz için.
Tabii bu arada bahçede kendi yiyeceğimiz kadar arılarımız var. Bal üretiyor. Bazen böyle gidiyoruz. Kahvaltımızı orada yapıyoruz. Temiz havada. Tabii ki o videolarda gelir. Eşim gelebilir mi çocuklarla bilmiyorum ama
Hep birlikte olduğumuzda çekeriz. Olmadı.
ne olmadı öyle yaparız.
Dur.
Evet, turşularımızı, salatalıklarımızı güzelce yıkadık. Suyunu güzel alsın diye eşim tabii bıçaklıyor diyebiliriz. <laughs> Bıçaklıyor şu şekil.
Çok azıcık batırıp çıkarıyoruz şöyle.
İçine tabii ki sirke, limonu alsın diye değil mi güzelce?
Aynen. O suyu ayrıyeten hazırlayacağım şimdi. Üstüne dökeceğiz.
Tabii ki eşim iki çocukluğu zor olduğu için, ben de çalıştığım için genelde benle çok videolar gelecek. Tabii ki eşim ileride tekrar ara ara paylaşır.
Ara ara paylaşırım yani.
Bu arada yemekleri nasıl yapıyorum?
Çok güzel. Az önce makarnayı yemeyecektim karnım tok diye ama tok olduğu halde yedim.
Tabii.
<laughs> Diyete girmiştim bir de sözde. Diyetimi bozdurdum bana.
Ve son.
Son. Şimdi cin biberleri de göstereyim.
Ama salatalıklar gerçekten güzel.
Şöyle cin biber ekleyeceğiz.
O da bahçeden.
Bunlar yıkanmıştı zaten.
O da bizim bahçemizden.
Koymuş.
Acı mı?
Şöyle bunların da arasını açıyoruz. Bayağı acı.
Bayağı acıymış. Şöyle
Acısını versin iyice diye.
acısını versin diye az bir şey arasını açıyoruz sonunda.
Kıymetimi bil, kıymetimi.
Niye?
<laughs> Turşuları ben yapıyorum. Yoğurdumu kendim yapıyorum. Kışlık hazırlığı yapıyorum.
Yapacaksın tabii.
Ya kim yapıyor bu devirde? Hop. Nazara geldi.
Bir şey diyemeyeceğim.
Neden?
Bilmiyorum. Bu tabii bizim kışlık hazırlarımız atalarımızdan gelme.
Öyle ama. Yapmayan da var.
Bizim bu kışlık hazırlıkları yanlış okumadıysam, pardon okuduğum yerde yanlış hatırlamıyorsam az daha koy.
Bence bu kadar yeter değil mi? Çok acı olmasın ya. Çocuklar da yiyor ya.
Ta bizim Süleyman Şah dönemimizden daha önce gelmekte. Ta Peygamber Efendimizlerin zamanından gelme kışlık hazırlık.
Bence yeter, çok acı olmasın.
Şöyle biberimizi göstereyim.
Onlar yıkanmış olduğu için yıkamadım tekrar.
Evet. Şimdi eşim ne yapıyorsun?
Bidona diziyorum.
Acılarımızı ortadan ikiye mi böldün?
Evet, birkaç parçaya böldüm, çok uzundu. Sığmaz. Normalde daha fazla sarımsak konuyor ama bu hemen olup hemen yeneceği için böyle 3-4 diş koyuyorum. Biberler zaten arada. Bu sanırım tam bir bidon çıkacak zaten. Tam ayarlamışız. Kalanları da artık cacık falan yaparız, salatalıkları.
O zaman biberlerden koy. Acısı çıksın biraz.
Aynen onu koyacağım ama fazla da gelebilir.
Çünkü Adanalı değiliz ama Yozgatlıyız ama çok acıyı seven bir kişiyiz. Değil mi?
Aynen. Sığdığı kadar kalanı
Bu arada videolarımızı izleyenler ne düşünüyordur?
bilmem, onlara sormak lazım.
Yemekleri güzel mi yapıyor acaba?
Onlara sormak lazım.
Aşçı olsam nasıl olurdu? Her gün evde yemeği sen yapardın. Ben ellemezdim. Yemekten tiskinirdim büyük ihtimal.
Onu bilmiyorum ama bu YouTube işi benim işime geldi. Yemekleri video bahanesiyle yapıyorsun.
Evet. Önceden yapmıyor muydun?
Yapıyordun ama şimdi daha fazla.
Yazık yazık.
Böyle gelişi güzel her şeyi karıştırıyor ama ortaya güzel bir şeyler çıkarıyor böyle yeteneği.
Ama yaratıcılığım çok güzel.
MasterChef'e katılsan.
Ha?
MasterChef'e katıl.
Yok, biz o kadar rezil olmaya gerek var mı?
Niye rezil canım?
Ha?
Neden?
Herkes nasıl söyleyeyim? Orada kalmak için bin takla atıyor biliyorsun.
Neyse.
Biz öyle taklalara <laughs> gelemeyiz. Ama tabii ki Survivor olabilir.
Asıl orası.
Değil mi?
Kurgu.
Sirkemizi koyduk.
Sirke, su ve tuz.
Su ekledik ve tuz ekliyoruz.
Şimdi tuzuna bakıp ayarlayacağım.
Çok bulanık çıkıyor ama.
Su sonuçta <laughs> çok belli olmuyor.
Şurada bizim turşumuz. Limon sıkacak mısın?
Yok, limon koymuyorum.
Limon koymayacaksın. Tamam.
Tuzuna bir bakayım. Şu kaşığı ayırayım. Tuzu az olmuş. Bir daha ekleyeyim.
Tabii.
Dur dur istersen şimdi.
Tuz az geldi büyük ihtimal.
Aynen, çok az. Bu bir de kalın tuzdan olmadığı için mecbur daha fazla koyduk.
Hunimizi koyup, değil mi?
Evet. Aa, dışına döküldü. Dur, en iyisi huniyi alalım. Zaten dökülüyor her türlü.
İstiyorsan ben yapayım.
Yok yok.
<laughs> Tabii eşime hamur açmayı <laughs> ben öğrettim.
Şöyle.
<laughs> Buradan söyleyeyim herkese.
Tamam, öyle olsun.
Yine evlilik olduğu için.
Suyu fazla geldi. Neyse.
Tabii biz hamur işini çok sevdiğimiz için hamur işi bilmeyeni eve almazdık ama Melike bir şekilde girdi bacada. Bu kadar mı koyacaksın hayatım?
O zaten kendini çekiyor. Çektikçe bu kalan suyu ayırırım. Üstüne eklerim. Turşumuz da bu şekilde.
Hazır.
Evet. Ağız tadıyla yemek nasip olsun.
Kaç günde oluşacak?
Bu bir hafta 10 gün falan sonra yeriz.
O zaman afiyet olsun diyebiliriz.
Evet.
Videoyu sen kapat bu sefer o zaman.
Telefon senin elinde olunca, yani yönetim benim elimde olmadığı için konuşamıyorum.
Evet. Bir şeyler söyle o zaman. Allah konuşma yeteneği vermiş. Evet, eşim biraz <laughs> utandı.
Yok.
Şöyle diyelim. Bu bizim tabii ki yaz turşumuz. Kış turşumuz 30-40 adet bidonla yapıyoruz. 5 litrelik.
Yani annemlerle birlikte ortak ama bu sene kendimiz yaparsak eğer bir 10 bidon, 12 bidon koyarız.
10 bidon. Toplam 40 bidon eder bizimkilerle. Şimdiden iyi günler. Kendinize iyi bakın. Abone olup desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.